Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P K X'de oynayacağız. Arkadaşlar ben deneme amaçlı bir günlüğüne oynadım. Pet falan aldım denemek için. Yani ah. Eğer videomu beğenirseniz like atmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız beni çok sevinirsiniz. O zaman videomuza geçelim. Evet, bu benim evim. Bakın, küçücük bir evim. İleride geliştirip para. Ha. Ne? Ziyaretçiler sıfır. Beğeniler bir. Kendimi beğenebiliyor muyum? Aha, beğendim. O zaman dans, dans, yo, yo, dans, dans. Dans. A, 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 ye, ye. Bu da k, tu, tu, tu. T. Neyse, dans yeter o kadar. Sağda da bir şey değil. bir yirmi iki dakika sonra bu geliyormuş. Dur bakayım, alabiliyor muyum? Yani açabiliyor muyum kısa yoldan? yirmi bir mi? La bir tane daha düşsen al açabileceğim ya. Dur bakayım onu kazan. Ne yapıyorsun lan sen? Böyle vurabiliyor musun? Beni vur. Aa, vurdu, bir şey yapma ya, neyse. Sadece korkutmak için galiba. Bu ne? Ziyaretçiler iki, beğeniler yirmi dört. Herkes beğenmiş. Bu işte bunu alacağız yerde. Buna girmeyeceğim. Ziyaretçiler. Anam yanlışlıkla kendi evime mi? Bura benim kendi evim arkadaşlar. Bakın. Bakın. Bura benim evim. Bakın. Evimi tanıtayım. Ee, bir artı iki diyelim. Evet, bir artı iki. Şu odada neyse. Bakın, burası halı. Halı çok güzeldir. Burada bir koltuk var. Pony vardı burada. Bakın uçuyor. Uçuyor yıl neyse. Ee, bunların ne olduğunu hiç bilmiyorum. Burada yatağım var. Dur biraz. Ay, hiçbir şey yok. Neyse, burada bir tane daha var. Çok güzellerdi. Dolabım var burada. Giysilerim var. Ha, burada bir şey yok. Sadece bir tane tablo var. Bu mikrop galiba. Bomba da gibi olabilir. Ha, şimdi en önemli yer. Mutfak. Bakın dolabımın içinde full pasta vardır benim. Bak pasta. Pastayı alıp yemekten sonra gelip salona şurada yiyebilirsiniz. Ham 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 ham. İşte hemen yedim. Neyse sonra bakın. Hamburger var burada. Bak. İşte burada yemekten sonra yemek hamburger zaten. Her gün hamburger yerim ben. Yerim. Neyse şimdi dışarı çıkalım. Ara, evim çok güzel, evimi tanıtmışımdır. Neyse çok güzeldi. Arkadaşlar bakın. Çıkalım bakalım. Heh. Şimdi neydi? Dur bakayım. Oldu mu? Bir tane düştü mü? La düşsene be. Neyse düşmemiş.
O zaman ben nereye gitsem? Arkadaşlar o oyun yerine gidelim mi? Dın dırın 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 dın dır. Neyse gidelim belki. Dur bakalım. Bir şey diyeceğim, benim evim bu kadar. Tek odalı gibi. Ama bak iki oda burada var. Bir oda da burada var. Yani bu daha çok büyük. Dıştan acaba bu ne? Neyse boşver. Ee, şey. Güzel ev ya, güzel. Like like. Alkış. Neyse. Ee, ben oyun odasına gideyim önce. Hadi bakalım gidelim. Telefondan söyleyeyim şeye. Neyse direkt ışınlandım. Evet. Dın dırın dırın. Neyse koş koş. Dıbırı bırı bırı bırım. Dıbırı bırı bırı bırım. Dım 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 dım. Hep. Oyun alanına girdik. Gir ama gir ama gir gir gir. Gir ama gir ama anam anam çok havalı. Aha kızlar. Neyse. Ee, boş verin. Aa, burada şey var. Bunu bilirim. Adını bilmiyorum ama. Unuttum. Ha bu şey ya. Kazık paketi bu. Ben bunu almaya çalışıyorsunuz ama almıyor, alamıyorsunuz. Çok hızlı çünkü. Ben bilet alabilir miyim diyeceğim de almayacağım tabii ki de. Şu oyunu bir oynayalım bakalım. Bir tane oynayıp iki tane oynayacağım. İki kere oynayalım bakalım. Ee, merhaba arkadaş, merhaba. Ben dost, neyse ne diyorum ben ya. Ee, yarış devam ediyor. What? Ana oynuyorlar mı? Beni de alın, beni de alın, beni de alın. Beni. Hey. Hey. Kalp yapıyorum bakın size. Bakın kalp yapacağım şimdi. Dur bakayım yap. Evet kalp yapıyorum bak. Bakın kalp yap. Kalp. Şş, ben de hızlıca gidebiliyor muyum? Bak. Çıkışta çay içeriz. Bak. Çay içeriz çıkışta. Ben lan gireyim hemen lan. Yetişirim onlara. Arkama motor falan takılır. Amına. Evet. <laughs> Bir şey olmadı. Bir sonraki yarış dört saniye içinde başlıyor. Çayını, çayı unut. Gerizekalı. <laughs> Aha Defne. Defne sen de mi oynayacağız Defne? Bak ben yenerim ha seni. Bak yenerim. Selfie çekeceğim bir. Ama dur yarış başlıyor şimdi çekemem. <laughs> Girelim. Oyna. Defne seni çok fena yeneceğim. Başkaları da var mıdır acaba? Diğer oyuncular... <laughs> Ah, Defne'yi yeniyorum ya, bir başka kişiler gelmese yüzde yüz yeneceğim. Oğlum bak şu bence kapı. Doğru kapıyı bulacağız galiba. Zaten biliyorum oynamadan işte dedim ya. üç, iki, bir, sıfır. Koş! Koş karakterim benim. Koş koş. Tam. Doğru çıktım. Fıçı, fıçı, fıçı. Koş lan, koş oğlum. Koş oğlum. Bence şu. Bu. Ay. Lan lan yanlış düştüm be. Şuradan çık, şuradan çık. Acı çık. La çık. Ha. La Defne geliyor. La Defne geliyor, hemen çık. Hemen hemen. Şi, lan bu değilmiş. Lan Defne gelecek hadi. Şu mu? Bu da mı değil? Bu ha. Sonunda. La geliyor, beni bekleyin. Anam ben birinci olacağım. Ben birinci olacağım. Şu bence. Hadi. Hadi Allah bismillah. Doğru çıktı. Buradan mı gideyim? Tamam gidiyorum. Koş lan. Hala bir an. Koş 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 koş. Ah yoruldum. Bak gerçek anlamda yoruldum. Anam koş ya, koş koş, hemen koş. Acil koş. Defne gelecek birazdan. Defne gelir. Sev. Ona el sallayacağım. Belki önümdedir, belki ilerimdedir, hiç bilmiyorum. Şu an önümde mi arkamda mı hiç bilmiyorum. Görmüyorum da. Ha bura kapılıyor. Ah koş. Ha, koş sana. Şuradan şuradan. Ha. Şuradan neyse. Koş koş koş. Koş koş. Koş la koş. Ha. Bu mu? Bu değil. O zaman bence bu. Ha, buymuş. La koş ha. Finish. Koş. İyi. Uh, birinci oldum. Birinci oldum. Birinci oldum. Birinci mi oldum? Bir bakayım. Bakayım birinci mi oldum? Birinci mi oldum? Bana söyle. Söyleyin bana. Aha. Aa birinci olmuşum. Birinci olmuşum. Birinci olmuşum ama birinci olmuşum. Kim birinci oldu? Ben. <laughs> Dur bakayım bir selfie çekelim. Anımız. Anı kalsın. Anı anı. Anı. Dur. Şuradan selfie çek. Lan çek. Anam neyse şu dışta çekelim. Hadi ben gidiyorum. Bay bay. Hadi bakalım. Yükleniyor. Yüklendi. Şuradan bir selfie çekeyim be. Lan açıl. Telefonum bozuk. O zaman burada neyse. <laughs> Ya oğlum açsana telefon. Oh, şuradan. Şöyle yap. Aç telefonu. Bozuk bu telefon. Bozuk bu telefon ya. Telefon bozuk. Arkadaş açıl ha. Evet.
Başlığa da yazarım. Birinci olmadan önce. Ama gerçekten bunları Instagram'a atabilir, atabiliyorsunuz. E, Instagram'a atabiliyorsunuz zaten. Ha, hayır istemiyorum, istemiyorum bir yere paylaşmak. Ya, çekil. Ay neyse. Kapanışı da yeni dostumuzla yaparım. Şimdi aç. Kim geliyor? Kedi mi geliyor? Köpek mi geliyor? Ne geliyor lan? Ne geliyor? Aç şunu. Ve kedi ya. Kişilik cesur, enderlik yaygın. Evet, senin adını koyabiliyor muyum? Anam, anam şu tipe bakın hadi. Neyse arkadaşlar, de, devam bölüm gelir beş like gelirse. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye.